Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ayşe'yle oynuyoruz.
Hep
Oy.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hadi hazır ver.
Hadi abone olun.
Abone olmayacağız. Abone olmayın. Abone.
Abone olun.
Tamam oluyoruz. Geldik. Oy. Oy melekse. Geldik. Evet şimdi beni takip et.
Hadi.
Nerede?
Salih hayır saklambaç.
Hayır.
Saklambaç istiyorum ben.
Aa, ben de burası açık.
Hadi ben sayıyorum.
Hayır. Bana ne? Oynamayacağız saklambaç falan.
Bir.
Neredesin?
Ben sayıyorum. Bir, iki,
Sen seni mi? Ya bakıyorsun.
beş, altı, yedi.
Arkadaşlar beni bulamazsa abone olmak zorundasınız.
On bir, bir, yirmi.
Çünkü ben çok iyi biliyorum.
Anne hazır ya da değilsin geliyorum.
Tamam gel.
Kesin buraya gitti.
Baktı.
Ne? Salak ismin gözüküyor.
İsmi? Al, al sana.
Selam. <laughs>
<clears throat> Vuramıyorum denizde olduğumuz, olduğumuz için. Gel. Efe gelsene yanıma. Gelsene yanıma.
Hayır ben görünmez olacağım.
Nasıl görünmez?
Ya Salih bir vurma. Salih sen de görünmez ol hadi.
<laughs>
Bir, iki, üç.
Ne görünmez? Böyle olunca görünmez olur mu yok?
Hadi bekle.
Aa, seni görüyorum. Merhaba.
Merhaba. <laughs>
Hepimiz aynıyız. Gideriz yapmayız. Abla abla. Oy.
Hı.
Al sana al sana al sana. Senin üstünde zıplayacağım ve bu ağaca çıkacağım.
Efendim. Hadi.